Bu tur bence çok keyifli geçecek. Çünkü özellikle rakibim de çok tatlı birisi. O yüzden onunla kapışacağım için mutluyum.
Bence çok iyi. Doğru bir şarkıda buluşmuşsun. Güzel bir düet olmuş.
Rakiplerim tabii ki dişli ama ben de kendime güveniyorum.
Ve sırada Murat Boz'un takımı var. Alkışlarınızla Doğa ve Samet geliyor.
Amanın. Evet, yine aynı yer, aynı heyecan.
Harika bir ikili olmuşsunuz.
Çok ilginç eşleşme.
Doğa, seninle şarkı söylemek zor biliyorsun değil mi? Niye biliyor musun? Sürekli gülüyorsun. Ya böyle bir şey olamaz. Baktım, her böyle sürekli. Nasıl güzel bir enerjisi var. Harika.
Teşekkür ederim.
Harika. Şimdi burası biraz böyle ciddiye almaya çalışıyor. Birbirlerine bir dönüyorlar, orada iş kopuyor mesela.
Tabii, yine gülüyorlar.
Yani hakikaten çok tatlı bir performanstı. Yolunuz açık olsun.
Doğada böyle bir al yarın reklamda oynat yani. Ha, değil mi? Öyle bir şey var doğada yani.
Abi inanılmaz bir enerjisi var.
Evet.
Biz ilk tanıştığımızda hani böyle beraber hep böyle eğlendik. Hep beraber böyle yan yanaydık. Hiç böyle rakip gibi değil de böyle düello gibi değil de böyle hep böyle kardeş, arkadaş gibiydik.
Arkadaş.
Ne güzel.
O yüzden tanıdığım için çok mutluyum. Yani özellikle.
Ben de.
Teşekkür ediyorum beni seçtiğiniz için öncelikle ve bu performans için ikinize de. Şimdi tabii değerlendirince bu işte kadın erkek eşleşmeleri biraz sıkıntılı oluyor tondan dolayı. Bazen işte kadın yarışmacılarımız feragat ediyorlar, bazen erkek yarışmacılarımız feragat ediyorlar. İki ses de çok birbirinden aslında farklı. Fakat bu şarkıda bu bir şekilde bu kimyayı da bizlere gösterebilmeyi de başardınız. Yani aslında Doğa'nın bambaşka bir tarzı var.
Evet.
Samet'i zaten biliyoruz. Fakat en hoşuma giden taraf birbirlerini desteklemeleri. Ben öncelikle bunun için de teşekkür ederim ikinize de. Ama bir karar vermem gerekiyor. Biraz zor bir karar olacak. Ne olursa olsun ben birinizi seçeceğim, diğerinin de yola devam edeceğine inanıyorum. Her ne şekilde olursa olsun. Sonuçta bu bir son değil, bir seçim yapmam gerekiyor. Yoluma Samet'le devam ediyorum.
Murat Boz yoluna Samet'le devam ediyor. Tebrikler.
Doğacığım kusura bakma canım.
Önemli değil.
Çok güzel bir sesin var ama bir tercih yapmam gerekiyor. Umarım yoluna devam edersin.
Evet, Doğa için soruyorum. Transfer hakkınızı kullanmak ister misiniz?
Alkışlar Doğa için. İyi ki geldin.
Ben de çok mutluyum. İçin.
Başka bir şeyler söylemek ister misin?
Teşekkür ederim. Sizinle çalışmak çok keyifli.
Ben de sana teşekkür ediyorum tatlım. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Yolun açık olsun bundan sonrası için.
<laughs> Ay canım benim, heyecanlı.
Görüşmek üzere.
Bravo Doğa, görüşmek üzere.